Arkadaşlar yine Beşiktaş'tayız. Değerli konuğumuz Yolanta.
Merhabalar.
Hep bizim davetimizi e, davetimize gelecek, bizi kırmayacak.
Yok, hiçbir zaman.
E, evet.
<laughs> Sizi mutlu görmek.
E, tekrar e, Yolanta ile beraberiz. E, Yolanta tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Sizi görmek çok mutluyum. Beşiktaş'ta olmak çok mutluyum. Bu yeni çok güzel, mükemmel bir mekanda.
Evet.
Cheesy Peasy. Burada da olmaya çok çok mutluyum. Artı yeni yılbaşı yaklaşıyor.
Evet.
Ayrıca mutluyum. <laughs>
Çok güzel. Ee, önce küçük bir kendimizi tanıtalım.
Ee,
Ondan sonra diğer konularımıza girelim.
tamam.
Buyurun.
Ee, ben e, oyunculuk ve mankenlik yapıyorum.
Evet.
Uluslararası ve Türkiye'de. Ee, artı e, sunuculukta başlamak istiyorum. Böyle bir planımız var. Ee, son dört ayda dört tane sinema projede oynadım Türkiye'de.
Çok güzel.
Ee, ana kasta. Ama tabii ki her sene farklı projelerde oynuyorum. Ee, yurt dışında da planımız var. Amerika'da biliyorsunuz bir filmde oynadım.
Evet.
Başrolde Los Angeles'ta. Şimdi e, planda Londra'ya gidip orada adımları atmak. E, uluslararası sinemada.
Evet.
E, işte böyle umutları var. Yani gerçekten çok e, yeni enerjili e, iki bin yirmi üçe girmek istiyorum.
Ee, efendim arkadaşlar, e, Yolanta Amerika'da bir filmde oynadı. E, Türkçesi e, Kurtarırsa Dünyayı Kadınlar Kurtarır. E,
Evet, e, kadınlar dünya hükmedince.
evet e, ismi.
<laughs>
E, ayrıca ödül de aldı.
Tabii ki o çünkü önemli bir filmdi çünkü tabii çünkü başroldeki karakter e, genç Trump gibi, ben Melania Trump gibi satirik komedi ama çok önemli noktalar var.
Star oldu.
Özellikle e, en son e, fikrimiz, yani filme veren mesaj, filmdeki veren mesaj, e, bu dünya esas e, sevgi kurtaracak.
Evet. Yani bu dünyayı sevgi kurtarır diye söylüyor.
Evet, bu dünya <laughs> bu dünya sevgi kurtarır.
Ben de katılıyorum Yolanta'nın görüşüne.
Öyle bir e, mesaj bu film veriyor. Yani
Evet, e, Yolanta iki bin yirmi üç, bunu e, hep söylüyoruz. Yine söylüyorum. iki bin yirmi üçte e, neler bekliyor sizi? Neler bekliyorsunuz dünyadan?
ya ben dünyadan e, şöyle bekliyorum, hani yavaş yavaş kriz bitmesi, insanlar daha mutlu, daha pozitif olmalı, Böyle daha sanata sarılmayı, yani hakikaten daha fazla film çekilsin, daha fazla e, sergi <laughs> açılsın istiyorum ki müzikle insanlar uğraşsın.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani çünkü şu anda gerçekten pandemiden sonra insanlar moralleri hala bozuk, hala daha kriz, kriz var. İnsanlar e, zorluklarla yani mücadele ediyor. Zamanı daha az biliyorsunuz. Siz beni bir haftadan bile çağırıyorsunuz, gelemedim.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Çünkü daha fazla sanki koşturuyorsun ve daha az zamanı var. Ama iki bin yirmi üçte istiyorum ki böyle mutlu, relax şekilde insanlar çalışsın, mutlu olsun.
Hı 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 hı.
Yani işte öyle. iki bin yirmi üçte de hem yeni film projelerle e, umutluyum. Orada var şu anda üç dört rol, yeni bir rol, yeni dört tane projede Türkiye'de.
Hı hı.
Artı dediğim gibi Londra, Londra'da adımları atmak istiyorum.
Hı hı.
İnşallah, inşallah uluslararası daha yani üç dört ay kalacağım ki hani adımları atacağım.
Londra'da ne kadar kalacaksınız?
Ee, yani oradaki filmlerde, çünkü bayağı çok e, film çıkılıyor dünya çapında Londra'da.
Hmm, evet. Hı hı.
Orada da ikinci merkez Los Angeles'tan sonra. İnşallah e, çok güzel olacak yani.
Çok güzel.
Evet.
Yolanta'dan çok şeyler bekliyoruz. Filmde olsun.
Evet. Yani ben sinemada oynaması çok seviyorum ve ayrıca dediğim gibi sunuculuk denemek istiyorum.
Evet.
Onda ayrıca eğitim almak istiyorum ve başlamak istiyorum.
Hı hı.
<laughs>
Zaten eğitimin e, yaşı olmaz, zamanı olmaz. Ölene kadar insanlar eğitime devam etmeli. Zaten e, o şekilde.
Tabii ki.
E, eğitimsiz hiçbir şey olmaz. Onun için biz ne yapacağız? Eğitim, eğitim diyeceğiz. E, her alanda, e, her meslek dalında olsun, sinemada falan, değil mi? Yani eğitimi bırakmayacağız.
Tabii ki. Yok, hiçbir zaman. <laughs> Ben de sürekli kendi geliştirmeye, bir şey yeni öğrenmeye her zaman istiyorum.
Hı hı.
Hiç durmamayı sevmiyorum aynı yerde.
Öğrenmenin yaşı yok derler.
Yok tabii ki. Mesela Mel Gibson ve Robert De Niro hala bu yaşlarda bu kadar yetenekli olduğu hale, bu kadar meşhur olduğu hale hala workshoplara katılıyorlar. Hala eğitim alıyorlar oyunculuk konusunda.
Hı.
Yani inanılmaz bir şey.
En son oynadığınız o filmden bahseder misin?
En son oynadığım film e, psikolojik bir hikayeydi. Vedat Karadeniz'in projesi de e, Netflix ve Disney Plus için. O da psikolojik bir film.
Evet.
E, bir, e, bir çocuk bir çok adam e, ismini. Belki isim değişebilir şimdi kurguda ama kurgu bitiyor bu haftada.
Hı
E, yani umarım bu film hakikaten festival, festival e, Berlin Film Festivali'nde ve Cannes Film Festivali'nde gösterilecek. Böyle bir e, düşüncesi var.
hı. Hı hı.
Ve ben eminim bu film ödül bile kazanabilir. Çünkü çok derin yapılmış, çok iddialı bir film hakikaten.
İddialı bir film diyorsunuz.
Çok çok güzel yani.
Hı.
Yani çok güzel bir film.
Evet. Çok güzel. Peki Yolanta, E, kaç dil biliyorsunuz?
Ben e, Türkçe, <laughs> tabii Türkçe biliyorum, Rusça ana dil, Litvanca biliyorum ve Polonca anlıyorum.
Türkçeyi biliyorsunuz. Bayağı bir ilerletmişsiniz yani. Çok güzel. Peki dünyaya hangi dilde bir mesaj vermek istersin? Kısa.
<laughs> Yani sevgi dili olsun.
Aklına gelebildiği kadarıyla. Hangi dilde?
<laughs> Herkes anlayabilecek bir dil sevgi.
E, hayır hayır. E, dil olarak.
Yani lisan, ya işte İngilizce de bir uluslararası bir dil, onu o çok önemli.
Lisan olarak.
Yani İngilizce de diyorsunuz.
Siz e, hangi dil var sizde?
Ya İngilizcem var.
Tamam, İngilizce olarak bir e, dünyaya bir mesaj verin. Küçük şöyle.
<laughs> I wish everybody uh, peace, happiness, health, and um, true understanding between the people. And I wish this dunya big will be in peace in two thousand twenty-three, and the war, all wars will be finished. And um, like really all people, I want to, to be like, you know, really good friends, really like have e- empathy to each other, to be like brothers, I mean, because this world is so small and this world is so big at the same time. So it's very important to be just kind, to understand each other, to be tolerant to each other. And the key for everything is love, just love.
Çok güzel. Sevgi için e, anlattınız.
Evet.
Mesaj verdiniz. Peki e, Beşiktaş için İngilizce olarak bütün dünyaya ne söylemek istersiniz?
Oh, <laughs> yeah.
Beşiktaş için.
I suggest all tourists, all people, all foreigners who come to Beşiktaş, or actually to İstanbul, who everybody, everyone who comes to İstanbul, definitely visit Beşiktaş, because Beşiktaş is very colorful, very lively place where everybody looks like happy, you know, because there are so many things to do in Beşiktaş.
Evet.
There are so many nice, um, you know, nice cafes, nice restaurants, nice walks. Um, it's really like, you know, <laughs> boiling energy. So everybody who wants to enjoy life, you know, who wants to spend a nice weekend or any time, you know, actually in daytime, nighttime, it's just life, full of life.
Evet.
And it's so close to the sea, to the nice area, to Bosphorus.
Hmm.
So I, and it's developing non-stop. I mean, it's getting better. A lot of new premises like this, where we are now, Cheesy Pizza. It's fantastic place with nice decoration, nice, the best pizza in town. <laughs> So I wish everybody to come here. So uh, welcome to Beşiktaş.
<laughs> Bravo.
<laughs>
Beşiktaş I love you, no problem aşk.
Yes, <laughs> I love you, Beşiktaş.
Ee, Beşiktaş'ta sevgi, aşk, dostluk, sıcaklık e, çok.
<laughs> Yes, yes. People are very hot in Beşiktaş. You can see the gentleman. <laughs> He, we speak to him like before New Year every year, and he's really so kind and so sweet and so warm. So like all Beşiktaş people. So well, <laughs> welcome.
BEŞİKTAŞ ÇINAR T V.
It's like home, really, like sweet home Beşiktaş. So everybody welcome here, and you will feel like at the home yourself.
Hmm, çok güzel.
<laughs>
Mesajımızı verdik. Çok güzel. Harika oldu söyleşimiz.
Yeah.
Ee, son olarak söylemek istediğiniz cümleler var mı Yolanta?
So, e, ya, e, mutlu yıllar herkes için diliyorum. iki bin yirmi üç artık çok güzel olsun, çok pozitif. Her gün hakikaten dolu dolu geçsin, e, güzel şeyler dolu. Yani siz ne diyorsunuz iki bin yirmi üç için?
Tabii ki barış diyoruz, sevgi diyoruz, anlayış diyoruz, sağlık diyoruz, umut diyoruz.
Umut ve, ve çok önemli özgürlük.
Tabii ki o özgürlük mutlaka olmalı. Özgürlük yoksa hiçbir şeyin tadı olmaz. Yaşamın bir anlamı olmaz. Onun için biz iki bin yirmi üçte herkese mutluluk diliyoruz. Sağlık diliyoruz, barış diliyoruz.
Aynen öyle. Herkes için güzel projeler, güzel işler, daha da yani güzel işler olsun hakikaten. Arkadaşlık, dostluk, sevgi, yani sevgi.
Arkadaşlar Yolanta ile biz e, kısa aralıklarla iki söyleşi yaptık. Neden? Çünkü e, ne zaman gideceksiniz? Londra'da e, üç dört ay kal-, kalacak. O nedenle de biz iki söyleşi yaptık.
Evet.
E,
<laughs> Sonra tekrar görüşmek üzere.
e, tabii ki özellikle burada Beşiktaş'ta söyleşi yapacağız Yolanta ile.
Tabii ki mutlaka buluşacağız. Ee, Beşiktaş'ta tekrar. Ee, ben her zaman mutluyum. Bur- burada gelmeye çok mutluyum.
Evet. Biz de mutlu olduk.
Çok özleyeceğim Beşiktaş'ın.
Ee, Yolanta teşekkür ediyorum.
Bye bye, ben de teşekkür ederim.
Ee, tekrar görüşme dileğiyle.
Tamam.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye bye.